Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? E, biliyorsunuz e, videolardan devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ise arkadaşlar komünite ekolojisi olacak. Komünite ekolojisi yazalım şöyle. Komünite ekolojisi. E, komünitenin tanımını yapalım. E, komünite ekolojisinde ilk önce. Komünitenin tanımını yapmadan önce hatırlayalım, popülasyon tanımı neydi? Şu bir ortam olsun. Bu ortam içinde yaşayan aynı türlere bir araya gelmesi olayına ne diyorum? Popülasyon diyorum. Bu mesela aynı habitatın içinde aynı türler bir araya geliyorsa buna popülasyon. Bu A popülasyonu olsun, bu B popülasyonu olsun, bu da C popülasyonu olsun. Bu farklı popülasyonlar bir araya gelerek de neyi oluşturacak? Bize komüniteyi oluşturacak diyorum. Şöyle e, komüniteyi e, etkileyen faktörlerimiz var. Bunlardan biri canlı faktörler, diğeri ise arkadaşlar cansız, yani çevresel faktörler etkili olabilir. Çevresel faktörler nelerdir diye soru gelirse sıcaklık, nem, yağış, ışık, kısaca iklim şartları olarak nitelendirilebilir. Yani şöyle bir durum yapabiliriz. Şöyle bir dünya çizelim şöyle. Ekvator olsun. Ekvatordan yukarı gidildikçe arkadaşlar tür çeşitliliği azalıyor diyebiliriz. Ee, yani iklim değişiyor. Şu ekvatorda farklı, kutuplarda da farklı bir iklim görülüyor. Yukarı gidildikçe tür çeşitliliği ne yapıyor arkadaşlar? Azalır diyorum. Mesela karasal ekosistemler tür çeşitliliğini etkileyen en, en önemli faktör de enlem farklılığıdır. Enlem neden farklı oluyor? Enlemin farklı, enlem derecelerinin farklı olmasıyla da güneş ışınları farklı açılarla geldiği için farklı iklimler görülür ve de bu canlı üzerine etki eder. Sucullarda nasıl bir e, çevre şartı etkileyebilir suculları? Bu da e, suyun kirliliği, derinliğe bağlı olarak da değişebilir. Yani suyun dereceliğine göre tür çeşitliliği azalabilir. Ya e, şöyle baktığım zaman bizi en önemli etkileyen, yani şöyle baktığım zaman canlı faktörler olacak. Canlı faktörleri işlerken ise nelerden bahsedeceğim canlı faktörlerden arkadaşlar? Rekabetten bahsedeceğim. Av avcı ilişkisinden bahsedeceğim. Bir de simbiyoz yaşamdan bahsedeceğim. Bunlar da komünite etkileyen canlı faktörler olarak geçiyor. Bu canlı faktörlere giriş yapmadan önce şu tanımıma bir bakalım. Ekoton tanımını hatırlayalım. Ekoton neydi? Bir şöyle komşu komünite olsun. Bu orman komünitesi, bu da su komünitesi olsun. Geçiş, buradan buraya geçiş, şu ara kısmına ne diyorum? Ekoton diyorum. Yani geçiş bölgelerine ekoton diyorum. Bir farklı komüniteden başka bir komüniteye geçme. Peki soru olarak şu ekotonda değişen yapıları sorabilirler bize. Neler değişiyor? Canlı sayısı ne yapar? Azalır diyebiliriz. Madde dönüşümlerine ne olur? Dönüşümleri hızlı olur. Hızlıdır diyebiliriz. Ee, canlı çeşidi ne yapar? Fazladır burada söyleyebiliriz. Tolerans, tolerans, toleransı nedir? Fazla olan Türler yaşar diyebiliriz. Türler arası rekabette burada nedir? Fazladır diyebiliriz. Türler arası rekabet fazladır. Tür çeşitliliği fazla ama birey sayısı nedir burada? Azdır diyebilirim. Bu şekilde. Devam edelim. Hemen canlı faktörlerimize başlayalım. Canlı faktörlerden birisi rekabettir diyorum. Rekabete baktığımız zaman rekabetler nasıl bir ortamda rekabet olacak? Aynı habitatta olacak bir. Aynı habitatta ekolojik ekolojik nişleri aynı olacak. Ekolojik niş ne demek? Görevleri. Çevrede üstlendiğin görevleri ekolojik niş diyoruz. Ekolojik nişleri aynı olacak. Aynı habitatta olacak. Aynı türler arası da olabilir. Farklı türler arasında da rekabet olabilir. Aynı türler arasında ise türler içi, buna farklı türler arası ise türler arası diyorum. Ne için rekabet eder bir canlı? Besin, ışık, beslenme, üreme şeklinde. Aynı türler besin, ışık, beslenme yani üreme olarak da rekabet edebilir ama farklı türler besin, ışık rekabeti yapıp ama neyi rekabetini yapamaz? Üremenin rekabetini yapamaz diyorum arkadaşlar. E, şöyle baktığımız zaman e, şu föyde de açtığımız zaman rekabeti bilim adamı, Rus bilim adamı şöyle bir durum yapmıştır. Birey sayısına e, iki paramesyum almıştır. Paramesyumun iki türü, Paramecium caudatum ve Paramecium aurelia'yı almıştır. Farklı ortamlara koymuştur ve aynı besinleri vermiştir. E, farklı ortamlarda caudatum şu şekilde ilerlemiş, e, aurella ise şu şekilde bir izlenim göstermiştir. Sonra bunları alıyor bu Rus bilim adamı, aynı ortama koyuyor. Aynı ortama koyduğu zaman da Paramecium aurella daha fazla direnç gösterip birey sayısını artırıyor ama caudatum'a ne oluyor? Bunu kaybediyor bu aynı ortamda ve ne oluyor? Bitiyor arkadaşlar. Ölüyor sonuç, sonunda. Yani biri artarken biri azalıyor. Rekabet olayı gerçekleşmiş diyorum. Hatta şuradaki boşluğa ne diyoruz? Birbirleri arasında aynı ortama koyduğu için, ekolojik nişleri de aynı olduğu için rekabet başladı diyorum. Devam edelim. Şöyle bir durum da söz konusu olabilir. Aynı komünitede yaşayan ekolojik nişleri benzer olan canlılar, mesela şu ağaç, tür bir ağaçta bu serçe kuşu gelip şu ağacın şu bölgelerini yiyor. Sonra aynı aynı ağaca başka kuş gelip şu bölgesini yiyor. Başka ağaca aynı kuş geliyor, şu alttaki bölgeyi yiyor. Bu da nedir arkadaşlar? Birbirlerini e, besleyen, birbirlerini yedikleri kısımlara gitmiyorlar. O zaman bunlara ne diyorum bu kuşlar için? Aynı ortak kaynak paylaşımı yapılır diyorum ve bu boşluğa kaynak diye söyleyebilirsiniz. Şimdi örnek bire bakalım. Sınavda çıkmış soru. İfadelerden hangileri doğrudur diyor. Hemen Paramecium Aurelia ile caudatum'u yapmış. Biz bunu sonra nerede gördük? Rekabette. Böyle de diyebilirsiniz. Rekabetin örneği nedir arkadaşlar? Rus bilim adamı bu ikisini vermiştir. Hemen şıklara bakalım hangileri doğrudur diyor. Bakalım her iki türde de aynı besin kullanılabilmektedir. Evet, aynı besini vermiş. Burada da söylüyor. Aynı besini veriyor ki çünkü aynı ekolojik nişlere sahipler. Her iki türün de üreme hızı aynıdır. Bunu söyleyemeyiz. Üreme hızları. Bunun üreme hızı böyle tek başka tek başlarına. Bununki farklıdır diyoruz. Aynı ortamda iki tür arasında rekabet ilişkisi vardır. Evet. Aynı ortam aldıkları zaman ikisi arasında biri artıyor, biri azalıyor. Rekabet ilişkisi. Cevabım ne olacak arkadaşlar? C şıkkı olacak. Devam ediyorum. Aynı komünitede bir arada yaşayan canlılarla ilgili hangileri doğru? Aynı komünitede yaşıyorsa hem tür içi hem de türler arası rekabet görülebilir. Bir. Habitatları aynı, ekolojik nişleri aynı veya farklı canlılar barındırabilir. Bu da doğru. Komünitede bulunan her canlı bulundukları ortamdaki madde dönüşümlerinde rol oynayabilirler. Bu da doğru arkadaşlar. Şuna bakıyorum, koşullarından hangileri bu türler arası rekabete e, yol açar diyor. Aynı ortamda yaşayan iki farklı tür diyor bu. Ne demiştik? Aynı ortamda yaşayan iki farklı tür de olabilir. Aynı ortamda yaşayan e, aynı türler de olabilir. Ama burada iki farklı tür söylemiş. O zaman bu iki farklı türün neyine bakıyorduk ilk önce rekabet olabilmesi için? Ekolojik nişlerinin aynı olmasına. Biri diğerinin besinini e, olması, bu av avcı ilişkisine giriyor. Üreme dönemlerinin aynı olması, bu önemli değil rekabette. Habitatları farklı değil, kesinlikle ne olması lazım? Aynı. Cevap Adana olacak. Şuna bakalım, böyle bir grafik verilmiş. Aşağıdaki grafik numaralanmış eğrilerden, eğrilerden hangisi besin kaynakları sınırlı olan bir gölde bulunan ve yoğunluğu giderek artan bir popülasyonda besin bulmak için bireyin harcadığı enerji miktarının değişimini göstermiştir. Bu grafikte en fazla enerji harcayana bakacağız. Şu dipten başlamış mesela şu dört, en diğerlerine göre biraz daha yüksek bir enerji harcamış diyorum arkadaşlar. Gelelim diğer bir olaya arkadaşlar. Rekabetten bahsetmiştim. Ee, bu sefer bahsedeceğim konu arkadaşlar av, avcı ilişkisi. Av ne yapar? Av, avcı ne yapar? Bunlara çok iyi bir örnek var arkadaşlar. Avlarımız tavşan olabilir. Avcılarımız da vaşak olabilir. Kediye benzeyen bir canlıdır. Avcıya baktığımız zaman neleri var hocam diye dersiniz. Gelişmiş duyuları vardır. Ee, zehir bezlerine sahiptir. Ee, şöyle bir e, e, pusu kurma özelliği vardır. Ee, ondan sonra arkadaşlar gizlenme özelliği vardır. Dişlere, pençelere sahiptir diyebiliyorum bunlar için.
Peki avlar için ne söyleyebilirim? Bunlar da onlara karşı savunma yapar. Değil mi? Kaçma yapar. Kaçma görülür. Kamuflaj görülür. Kamuflaj yapabilirler. Başka ne yapabilir? Ölü taklidi yapabilir. Hatta diğer ismi mimikri diye geçiyor. Bunları yapabilirler. Av avcı ilişkisine baktığım zaman grafiğini bize sordukları zaman av avcı ilişkisinin şöyle rekabetin grafiğini unutmayalım. Biri artarken biri neydi? Arkadaşlar azalandı. Şunun grafiğini bize sorarlarsa şimdi avcının sayısı artsın. Avcının sayısı artma gösterirse kimin sayısı azalır? Şu avın sayısı. Av arttı. Avcı hala artıyor. Avın sayısı nedir? Azalır. E peki avcının sayısı nerede düştüğü andan itibaren kimin sayısı bu sefer artar? Avın sayısı artar arkadaşlar. Bir artar bir azalır. Bir artar bir azalır. Hatta şuradaki grafiğe bakalım. Her zaman av avcı ilişkisi şöyle. Hiçbir zaman bitmez arkadaşlar. Hep sabit kalır. Şöyle besin hep sabittir. Artar azalır, artar azalır, artar azalır, artar azalır şekli görülür diyorum. Hemen soruları çözelim. Birinci soruya bakalım. Hangisi yapılabilir diyor buna. Bu tablo hangi tablo hemen bakıyoruz. Av avcı ilişkisi. A canlısı B canlısının avı olabilir. Yapılabilir diyor. Hani hangisi av hangisi avcı olduğunu bilmediğimiz için bu yorum yapılabilir arkadaşlar. A canlısı B canlısının neyi olabilir diyorum. Avı olabilir diyorum. Yani A şöyle doğrudur. A ve C ekolojik nişleri aynıdır. Bir kere av avcı ilişkilerinde ekolojik nişleri aynı olduğunu hiçbir zaman söylemedim. Öyle bir durum söz konusu değil. B canlısı avcı ise ortamdaki birey sayısı A canlısından azdır. Evet, B canlısı şu avcı ise ortamdaki birey sayısı A canlısından da azdır. Çünkü bir, B canlısının artı sayısının artması canlıyı azaltır arkadaşlar. Cevabım ne olacak? C şıkkı olacak. Hemen şuraya bakalım. Hangisini destekler diyor. Burada diyor ki fareler atmacalar tarafından avlanmasına tüy rengiyle ilgili zemin rengi arasında ilişkiyi araştırmak için bir deney düzenleniyor. Bunun için aynı türe ait beyaz ve kahverengi fareler kullanılıyor. Deney toprak zemin üzerinde ve kara e, karla kaplı zemin üzerinde iki renkte fareler ile atmaca ile aynı e, ayrı ayrı tekrarlanıyor arkadaşlar. Sonuçta toprak zemin üzerinde daha kolay gübrelenebilen beyaz fareler e, kahverengi farelere göre iki katı karla kaplı zemin üzerinde ise kahverengi e, şöyle söyleyebilirim fareler beyaz farelere göre iki katlı sayıda avlanmıştır. Bu hangisinde ise tüy rengine bakılarak çeşitlilik farklı ortamlarda koşullarında hayatta kalma şansını artırıyor. Evet, beyazsa mesela ortam beyaz fare geliyor, bu ortama bürünüyor ve gelen kim gelirse bunun hani ortam olduğunu anlıyor. Beyaz e, ikisi aynı renkte olduğu için fareyi göremiyorlar mesela. Bu bir onun için bir hayatta kalma olayıdır arkadaşlar. Popülasyondaki bireylerin uyum gücü aynıdır. Hayır, uyum gücü farklıdır arkadaşlar. Beyaz farenin farklı, kahverengi farenin farklıdır. Doğal seçilim çevreye uyum, iyi uyum sağlayan yönde işler. Evet, çevreye uyum iyi sağlıyorsa o gider. Diğeri sağlamıyorsa ne olur? Ölür gider. Cevap ne oluyor? Denizli oluyor. Gelelim arkadaşlar.
Şöyle bir durum söz konusu. Son diğer olay canlı faktörlerden simbiyoz yaşama. Simbiyoz yaşama baktığım zaman burası sınavda çıkıyor arkadaşlar. Simbiyoz yaşam ne demek? Farklı türlerin birlikte yaşaması arkadaşlar. Ee, farklı iki farklı türe ait bireyin ya da popülasyonun birlikte yaşamasına simbiyoz, birlikte yaşam deniyor. Şöyle hocam neler olabilir? Mutualizm, mutlu yaşam. İkisi de karşılıklı birbirine ne sağlıyor? Yarar sağlıyor diyebilirim. Devam edeyim, başka kommensalizm var. Biri yarar sağlarken biri hiçbir etkide bulunmuyor. Parazitlik var. Biri yarar sağlarken biri zarar. Bir de amensalizm var arkadaşlar. Biri negatif etki verirken diğeri hiçbir etkilenmede bulunmuyor. İlk anlatacağım konu mutualizm. Mutualizme bakalım. Mutualizm artı artı. Hocam nasıl olabilir? Birim pozitifken bir canlı diğer canlı da pozitif olabilir. Aynı etkiyi gösterecek. Bir negatifse diğeri de negatif etkiyi gösterebilir diyorum. Mutualizmde iki farklı mutualizm var arkadaşlar. Bu iki farklı mutualizm nedir? Ee, şöyle söyleyeyim. Canlılar birbirinden ayrıldıklarında yaşamaya devam edebiliyorsa bu ilişkiye gevşek mutualizm diyorum. Eğer canlılar e, edemiyorsa ayrıldıklarında buna ne diyorum? Sıkı mutualizm diyorum. Yani bir sıkı mutualizm var. Bir de gevşek mutualizm var. Canlılar birbirinden ayrılıyorsa, hani bu ilişki yaşamına devam ediyorsa gevşek, devam edemiyorsa ayrıldıklarında da buna da ne diyorum? Sıkı mutualizm olayı diyorum. Hadi bakalım sıkı mutualizme ne gibi örnek verebilirsiniz hocam dersen, insanda B ve K vitaminini yapan bakteriler. Bu olabilir. Nasıl yani? Biz de, biz onlara ortam veriyoruz. Kalın bağırsağımızda bir ortam. Onlar orada o, ço- çoğalıyorlar. Bize de B ve K vitamini üretimini yapıyorlar. Ayrıldıkları zaman eğer bizden giderlerse e, bizde B ve K vitamini üreten e, canlı bulunmayacak ve bizde eksiklik meydana gelecek. Başka hocam mantar ve alg arasında. Mantar ve alge baktığım zaman alg fotosentez yaparak buna besin ve oksijen veriyor. Bu da buna karbondioksit veriyor arkadaşlar. Bu buna besin veriyor, oksijen veriyor. Bu da ona karbondioksiti veriyor. Karşılıklı birbirlerine nedir? Mutlu yaşam. Hatta ne oluşturuyorlar? Liken birliği oluşturuyorlar diyorum. Hatta şöyle bir durum söz konusu. Mantarla bitki arasında da böyle bir yaşam söz konusu. Buna ne yaşamı diyorum? Mikoriza diye geçebiliriz arkadaşlar. Bu bitki buna karbondioksit, e, besin ve oksijen veriyor. Bu da buna karbondioksiti veriyor. Karşılıklı mutlu yaşam. Eğer ayrıldıklarında ayrılırlarsa da Ee, ne olur arkadaşlar? Ee, devam edemezler yaşamlarına diyebiliriz. Başka ne olabilir sıkıya? Baklagil köklerinde yaşayan azot bağlayıcı bakteri oluşturdukları nodül yapısına göre. Yani oradaki bir bakteri ne yapıyor? Azotu bağlıyor. Bitkiye ne veriyor? E, azotu veriyor. Bitki beslenmesini sağlıyor diyebiliriz. Gibi gevşeğe ne örnek verebiliriz? Bakın gevşeye şunun üzerinde mesela burada ne var? E, su aygırı var. Su aygırının üzerinde arkadaşlar parazitler bulunabilir. Bu paraziti kim yiyor? Gelen e, şöyle kürdan kuşu diye geçiyor arkadaşlar. Kürdan kuşu gelip bunların üzerindeki parazitleri temizliyor. Ayrıldıklarına bir sorun olur mu? Yok. Ona zararı yok. Ona da aslında yarar vardı ama hayatlarına başka şekilde beslenerek geçinebilirler. Mesela şuna bakalım. Timsah. Timsah yemeğini yiyor. Dişleri arasında etlerle beslenen kuş var. E, kuş gelip bu etleri temizliyor. Timsah yararlı oluyor. Eğer ayrılsa bir sorun olmaz diyebiliyorum. Bu mutlu yaşamın örneklerini de çözelim. Bu föyü bitirelim. Föyü tekrarlarsınız ve ödev testlerini çözersiniz arkadaşlar. Bire bakalım. Balözü almak için adaçayı, balözü almak için adaçayı bitkisinin çiçeğine gelen arı beslenmesi sırasında başıyla kısır polen kesesini sapa bağlayan kısma bastırır. Bu arada verimli kese arıya çarpar diyor. Ee, ve polenlerin e, arının sırtına yapışır. Bu arı beslenmek üzere diğer adaçayı bitkilerine gittiğinde vücuda yapışan polenler bu çiçeklerin tepeciğine taşınır. Buna göre adaçayı bitkisiyle bu arılar arasındaki ilişki nedir arkadaşlar? Bal özünü almak için adaçayı bitkisinin çiçeğine arı geliyor. E, arı beslenmeye geliyor o çiçekten. E, beslenmesi sırasında başıyla kısır polen kesesini sapa bağlayan kısma basıyor. Bu arada verimli kese arıya çarpıyor ve polenler arının sırtına yapışıyor. Bu arı beslenmek üzere diğer adaçayına gittiği zaman o poleni götürüyor ve bir tozlaşma meydana geliyor. Yani karşılıklı birbirlerine ne sağlıyorlar? Yarar. O zaman pozitif pozitif mutualizm diyebiliyorum. Şuna bakalım. Böyle bir grafik verilmiş. Bu grafiklerden hangileri bu koşullara uyar diyor. Mesela bakalım. Yavru verme var. Rekabet ve koruma var. Rekabet fazla olan yer neresi? Turuncunun en fazla olduğu yer hangisidir? iki. O zaman şu şekilleri eleyelim. Cevabım C ya da D olacak. Devam ediyorum. Avcı fazlası. Avcı fazlası ne demek hocam diye. Avcı fazlaysa o zaman canlıların korunmaları da fazla olmak zorunda. Korunmanın en fazla olduğu yer burasıdır arkadaşlar. Avcı fazlası bu olabiliyor. Ya da seçilim baskısı eşit. Yani üçü birbirine eşit olan durum. Diğeri nedir arkadaşlar? Rekabet az, avcı az. Hangi durum olabilir? Yavru verme. Ki veriyor ki ortada bir avcı sayısı az, rekabet de az ki yavru verme sayısı artmış. Cevap Denizli olacak. Buraya gelelim. Hangisi mutualizm diyor? Örneğin oluşturmaz. Su ve minerallerin üzerinde yaşadığı elma ağacından sağlayan öksü otu ile elma ağacı arasındaki ilişki. Bir kere öksü otu parazit bir canlı olarak geçiyor. Yarı parazit bir canlıdır.
Ve gidiyor bir elma ağacından besleniyor ve su minerallerini alıyor. Bu parazit bir ilişki olduğu için bu oluşmaz. Ama diğeri geviş, geviş getiren memeliler işkembesindeki yaşayan selüloz sindirim gerçekleştiren mikroorganizmalar, memeler arasındaki ilişki bu mutualizmdir. Mercanlar ile onların dokularında yaşayan fotosentez ürünlerinin bir kısmı mercan ile paylaşan algler. Burada da birbirine karşılıklı mutualizm var. Bitki köklerinde yaşayan ne demiştim? Azot bağlayıcı bakteriler mutualizm. İnsan bağırsağında yaşayan B ve K vitaminlerini üreten bakteriler de mutualizmdir diyorum. Hemen şunu yazalım. Neydi artı artı? Buna ne diyoruz birinci tipi artı artıysa? Mutualizm diyebiliriz. Artı sıfır kommensalizmdir. Biri yarar biri hiçbir etki yok. Biri yarar biri zarar sağlarken buna ne diyorum? Parazitlik. Cevap Ceyhan oluyor. Ve böylelikle arkadaşlar bu yirmi dördüncü föy bitmiş oluyor ve kendinize iyi bakın. Diğer föyde görüşmek üzere diyorum.